Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emme ba'd. Abiler üzerine ittifak edilen deliller hakkında konuştuk. Onların hepsini bitirmiştik. Daha sonra ihtilaf edilenlere geçtik. İhtilaf edilenlerden şer'un men mada, bizden öncekilerin şeriatlarının bizim için delil midir değil midir? Bunun hakkında konuştuk. İhtilaf edenlerden. İkinci olarak sahabe sözü ihtilaf edilenlerden sahabe sözü hüccet midir değil midir? Bununla alakalı konuştuk. Üçüncü olarak abiler masalihul mursele. Maslahatlar hakkında konuştuk. Masalihul mursele üzerine ihtilaf edilen üçüncü hüccet kaynağı, delil kaynağı. Dördüncüsü ve beşincisini inşallah bugün anlatacağım. O dördüncüsü istihsan ve beşincisi istishabul hal. İstishabul hal. İnşallah bunlarla alakalı konuşacağız. Nazmımızdan okuyalım abiler. Dedi ki müellif ثُمَّ الْعُدُولَ سَمِّهِ اسْتِحْسَانَ. Sonra dedi ki ey an nadirin khuz bihi ahyana وَاسْتَصْحِبِ الْبَرَاءَةَ الْأَصْلِيَّةَ yerhamukallah اِنْ لَمْ يَرِدْ مَا يَنْقُلُ الْقَضِيَّةَ مُسْتَصْحِبُ الْاِجْمَاعِ فِي مَحَلِّ خِلَافِهِمْ أَخْطَعَ عِنْدَ الْجُلِّ dedi Şeyh Amir Behçet. Abi burada birinci olarak üzerinde durmuş olduğu mesele istihsan ve daha sonra ikinci olarak istishab. İstishabul hal. İstihsan tam olarak ne demek? Müellifimiz dedi ki ثُمَّ الْعُدُولَ سَمِّهَا اسْتِحْسَانَ اَيْ عَنْ نَظِيرٍ. Dedi ki nazir olan yani müçtehidin naslar hakkında yani naslara ince bir şekilde bakan, nasları ince bir şekilde değerlendiren kişinin ثُمَّ الْعُدُولَ asıldan, asıl görüşünden, asıl olandan tercih edilenden geri dönmesi, vazgeçip semmiha istihsane, istihsan olarak isimlendirmiş olduğu şeye yönelmesidir. Sonra dedi ki huz bihi ahyane, bazen bunu al. Bazen bunu al. Yani bazen bunu alabilirsin. İstihsanı bazen alabilirsin. İstihsan abir normalde husun kelimesinden gelir. Husun güzel. Güzel anlamına geliyor. İstihsan bir şeyi güzel görmek. Güzel görmek. İslam ıstılahından, usulcülerin ıstılahından bu istihsan şu anlama gelir. Müçtehidin böyle ince bir araştırma yaptıktan sonra bazı konularda yani daha önce var olan delillere rağmen, daha önce tercih edilmiş delillere, görüşlere rağmen kendisince çok ince araştırmalar yaptıktan sonra kendisine güzel görünen bir şeyi almasıdır.
Yani normalde şeriatta bir konuyla alakalı bir görüş var. Bir görüş var ama şey bakıyor, müçtehit kimse bakıyor. Yani istihsanı delil olarak alabilecek kimse. Delillerin hepsine bakıyor. Konuyla alakalı şeye bakıyor. Mesela delillerin varit olmuş olduğu bir konuda başka bir delille kendisine güzel görmüş olduğu başka bir görüşü tercih edebiliyor. Veya yani birinci olarak Kur'an'dan başka bir delil alabiliyor. Böyle gizli bir, yani aslında daha önce bu konuya bu şekilde yaklaşan kimse yoktu. Bakıyorsunuz o konu hakkında tercih edilmiş görüşler var. Nasıl delaleti var. Ama böyle çok ince araştırmalar neticesinde var olan nas'ı başka bir nasla, başka bir nas görünce biraz daha kalbi bu daha güzeldir sanki, bu konu hakkında bu daha güzeldir deyip başka bir görüşe meyletmesi. Yani Kur'an'ın nas'ı üzerine bunu yapabiliyor. İkinci olarak hadislerle alakalı. Hadisler var ama sanki bu konu hakkında başka sebeplerden ötürü veya şöyle bir delil daha gelmiş, sünnetten başka bir delil daha gelmiş. Sanki o delil buna şu açıdan, güzellik açısından daha tercih edilmesi noktada daha tercihe şayan gibi. Müçtehit bir şey yapıyor. Normalde o konuyla alakalı hadis olmasına rağmen, apaçık hadis olmasına rağmen veya tercih edilmiş bir konu olmasına rağmen müçtehit bu konuda başka bir delil de var başka bir konu hakkında. O delile sarılaraktan başka böyle ince araştırmalar yaparaktan o başka bir görüş alıyor. İstihsan, yani kendisine güzel görünen başka bir görüş alıyor. Veya bazen yani bunu delille yapıyor. Bazen de icma var ama icmanın dışında bir şey başka bir sebepten dolayı güzel görünüyor veya kıyasla alakalı. Kıyasla çok ince bir kıyas yapıyor veya örfe taalluk eden bir şey var. İnsanların umumiyetine taalluk eden bir şey var veya maslahata, insanların maslahatına taalluk eden bir şey var. Başka bir görüş alıyor. Yani müçtehit kimse kendisine başka bir görüş, başka bir delille beraber, başka bir delilin yani çok üzerine çok ince araştırmalar yaptıktan sonra aslında bu görüş bu toplumun maslahatından dolayı şu görüş, şu delile binaen daha tercih edilse daha iyidir görüşüne sahip olabiliyor bazen müçtehitler. Buna istihsan denilir abi. İstihsan. Yani çok böyle küçük araştırma, çok derin araştırmalar yaptıktan sonra müçtehidin ya başka bir delilden dolayı, ya icmadan dolayı, ya kıyastan dolayı ya da toplumun maslahatı ve toplumun örfünden dolayı başka bir görüşe, yani bunu güzel görmesinden dolayı başka bir görüşe meyletmesidir. İstihsan budur. İstihsanla alakalı yani delillerin arasında istihsan nasıl yapılmıştır, ondan sonra icmada bu nasıl olur, örfte bu nasıl olur? Buna dair birçok misal zikredebiliriz abiler. Ama bu konuda en çok yaygın olan misallerden bir tanesi şudur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şunu nehyetmiştir. Selam akdiyle alakalı şunu nehyetmiştir. Bir kimsenin sahibi olmadığı ürünü Satması. Mesela bir ürün satacaksınız, daha siz üretmemişsiniz bu ürünü. Bir kimse bu ürünü satabilir mi? Sahibi olmadığı, daha henüz üretmediği bir ürünü satabilir mi? Bu konuyla alakalı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem normalde demişti ki kimse sahibi olmadığı ürünü satmasın. Zimmetinde bulunmayan ürün satılmaz gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söyledi. Ama daha sonra Medine'ye gidince Medine ehlinin farklı yönde ticaretleri var, şeyleri var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha sonra buna cevaz verdi abiler. Daha sonra buna cevaz verdi. Niye? İnsanlar için bir maslahat var burada. Burada insanlar, yani büyük bir ticaret burada dönüyor. Bununla alakalı büyük bir ticaret dönüyor. Dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu güzel gördü. Önceki tercih etmiş olduğu görüşe, önceki söylemiş olduğu hükümden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem burada o hükmün dışında başka bir şey söylemiş oldu. Yani bunun dışında birçok meselede bununla alakalı misaller verilebilir. Yani müçtehit olan kimse ya toplumun maslahatından dolayı ya toplumun örfü şeylerinden dolayı ya da icma ile alakalı ya da başka bir delil geldiğinden dolayı başka bir delili kendisine bazı açılardan güzel göründüğünden dolayı başka bir görüşü istihsanen tercih etmesi bu istihsan şeyine girer. İstihsan hüccet midir? Aslen yani üzerinde ihtilaf edilen şeyler bir tanedir ama cumhurun genel görüşüne göre istihsan mutlak böyle tek başına şey bir hüccet kaynağı değildir gibi eleştiriler, nakiller yapılmıştır. Allah alem ama üzerinde ihtilaf edilenlerden bir tanesi. Bazıları bu itibarla alınabilir. Bazıları bu itibarla veya delil var. Niye apaçık delili, sarih delili varken buna niye başvurulur gibi reddiyeler yapmışlar. Allah diğer doğrusunu bilir. Sonra dedi ki abiler müellifimiz: وَاسْتَصْحِبِ الْبَرَاءَةَ الْأَصْلِيَّةِ اِنْ لَمْ يَرِدْ مَا يَنْقُلُ الْقَضِيَّةِ مُسْتَصْحِبُ الْاِجْمَاعِ فِي مَحَلِّ خِلَافِهِمْ أَخْطَعَ عِنْدَ الْجُلِّ. İstishabul hal. Ne dedi müellif? İstishabil bara'atel asliye. Yani bara'atel asliye yokluğun olduğu durumlarda, asıldan çevirecek bir yokluğun olduğu durumlarda asıl olan istishabul halin olmasıdır. Yani halin devam etmesidir. Ne demek bu? Söyleyeceğim inşallah. İnlem yeritmen yenkulul kadiyye, yani ondan çevirecek bir delil gelmediği sürece asıl olan şeriatta önceki var olan hükmün devam etmesidir. Bara'atul asliyenin tanımını burada müellif yapmış olduğu bir nevi. Bara'atul asliye dedi, sonra dedi ki inlem yerid men yenkulul kadiyye, yani ondan çevirici bir delil gelmediği sürece asıl olan beraatul asliyenin, yani beraatul asliye yokluk demektir. Asıl olan istishabul halin devam etmesidir. Ne demek? İnşallah konuşacağız. Mustashibul icmai fi mahalli hilafihim ahta'a indel culli. Hilaf mahallinde, hilaf yerinde bir icma varsa bu durumda nasıl bir yol izlenmesi gerekir? İcma var ama meselede bir nokta, bir yerde ihtilaf var. Bu noktada asıl olan istishabul halin devam etmesi midir? Yoksa hilaf olan yere göre hareket etmek midir? Burada inşallah normalde şeyin tercih etmiş olduğu, Amir Behçet'in tercih etmiş olduğu, eğer ihtilaf varsa meselenin bir boyutunda mustashibul hal devam etmez. Velev ki icma olsa da. İcma olsa da mustashibul hal ihtilaf varsa devam etmez. Ne demek istiyor inşallah bununla alakalı konuşalım. İstishabul hal. İstishab abi şu manaya gelir. Talebus suhbe. Yani karşılıklı konuşmayı talep etmek, arkadaşlığı talep etmek anlamına gelir. Normalde şeyde Arap lügatında istishabul hal şu manaya gelir. Daha önce şeriatın koymuş olduğu bir hükmün devam etmesidir. Şeriatın tayin etmiş olduğu bir hükmün devam etmesidir. Ta ki ondan çevirecek bir delil gelmeyinceye kadar. Buna da beraatul asliye denilir. Birinci mesele zaten burada ta ki istishabul halden çevirici bir delil gelmeyene kadar şeriat önceden nasıl bir hüküm tayin etmişse asıl olan o hükmün devam etmesidir. Asıl olan o hükmün devam etmesidir. Yani buradaki delil nedir? Yokluktur. Beraatul asliye. Mesela namaz 5 vakittir abi. 6. bir namaz niye yoktur? Şeriat 5 namaz emretmiş ve bu hep böyle gelmiş. 6. bir namaz hiçbir yerde yok ki. Değil mi? 6. bir namaz. Yani 6. bir namazın olmadığına delil beraatul asliyedir, yokluktur abi. İstishabul halin devam etmesidir. İstishabul halin devam etmesidir. Var olana delil getirilir değil mi? Mesela bir kimse bir konuda konuşuyorsa hadi bana delil getir. Var olana delil getirsin. Yok olanın delili zaten yokluktur. Değil mi? Yok olanın delili zaten yokluktur. Dolayısıyla istishabul hal birinci mesele, ondan çevirecek, asıldan çevirecek bir delil gelinceye kadar şeriatta var olan hükümlerin aslen olmuş olduğu hal üzere devam etmesidir. Ta ki ondan çevirecek bir delil gelinceye kadar. Ondan çevirecek bir delil gelinceye kadar asıl olan beraatul asliyenin olmasıdır. Beraatul asliye yani yokluk olmasıdır. Yani istishabul halin devam etmesidir. Ta ki yeni bir emir gelecek, yeni bir emre göre biz yeni bir hüküm tayin edeceğiz. İkinci istishabul halden ikinci bir mesele, şeriat bir meselede bir şey emretmiş ve onun devamına işarette bulunmuştur. Şeriat yani Allah veya Resulü, kitap veya sünnete bir şey emretmiş veya bir şeyden nehyetmiş, onun devamına işaret etmiştir. Bakın birinci meselede asıldan çevirecek bir hüküm gelmemiştir dedim. Burada asıl olan şey istishabul halin olması, yani hüküm devam eder. Asıldan çevirecek bir hüküm gelmediği zaman. İkinci olarak da yani asıldan çevirecek bir hüküm yok. Bununla beraber şeyi, şeriat onun devamına delalet edecek bir işarette bulunmuş. Onun devamına delalet edecek. Burada da asıl olan istishabul halin devam etmesidir. Yani hüküm devam ediyor. Ta ki aksi bir durum yaşanıncaya kadar, aksi bir hüküm gelinceye kadar veya herhangi bir yeni bir delil söyleninceye kadar asıl olan istishabul halin devam etmesidir. İstishabul hal buralarda hüccettir abi. Bu zikretmiş olduğum iki meselede istishabul hal hüccettir. Yani halin devam etmesi.
Mesela buna örnek abdest alıyoruz abi. Abdest alıyoruz. Şeriat bir defa abdest aldıktan sonra ikinci bir namaz kılacağın zaman tekrar abdest al der mi? Evet. Biz şeriatın emirleriyle şunu biliyoruz ki bir kimse abdest aldığı zaman işaret şudur ki abdesti bozan unsurlardan biri tahakkuk oluncaya kadar asıl olan abdestin devam etmesidir. Çünkü şeriat buna işaret etmiştir. Bunun aksine bir delil gelmesi gerekirdi ki şöyle olmuş olsun. Yani her namaz için abdest alacaksın. Veya bununla alakalı mesela özel haller var. Kadınların istihaze olan kadının veya selesül bevl hastalığına yakalanan erkeğin her namaz için abdest alması meselesi ayrı bir mesele. Özel bir mesele. Asıl olan burada normal hiçbir özrü yoksa bir kimsenin asıl olan şey, şeriatın işaret etmiş olduğu şey abdest alan bir kimsenin abdesti bozuluncaya kadar abdestli olmasıdır. Yani namaz kılacaksa namaz kılabilir, Kur'an-ı Kerim'e dokunacaksa Kur'an-ı Kerim'e dokunabilir veya abdestli bir kimsenin yapabileceği başka diğer şeyleri yapabilir. Yani burada istishabul hal devam ediyor abi. Ta ki abdesti bozacak bir durum söz konusu oluncaya kadar. Bu iki halde istishabul hal delildir abi genel görüşe göre. Üçüncü, üzerinde ihtilaf edilen şey ise icmanın hilaf mahallinde, ihtilaf yerinde icmanın olması. Bu durumda hilaf yerinde, ihtilaf yerinde icmanın olması. Bu durumda istishabul hal devam eder mi? İstishabul hal devam eder mi? Yoksa istishabul hal devam etmez mi? Mesela abi icma var bir konuda. Bir konuda icma var ama icmanın olmuş olduğu bir yerden sonra meselenin bazı noktalarında ihtilaf var. Bu yerlerde icma var diye istishabul hal mecburen devam etmeli mi? Yoksa orada ihtilaf var diye hayır yok burada istishabul hal devam etmez mi diyeceğiz. Örnek verirsem daha iyi anlarsınız meseleyi. Meseleler böyle meseleler özellikle tasavvuru yapılabilecek şeylerle anlaşılacak meseleler abi. Fıkıhta, usulü fıkıhta asıl olan tasavvur olmasıdır. Bunun için çokça örnekler vermek yerinde. Zaten normalde bununla alakalı yazılmış, çizilmiş kitaplarda görürsünüz veya derslerde görürsünüz. Muhakkak her meseleyle alakalı bir misal veya birkaç tane misal zikredilmeli ki öğrenci tam olarak fehmetmiş olsun. Ahkamların tasavvur edilmesi önemli bir mesele abiler. Burada mesela bir ihtilaf yerinde icmadan dolayı istishabul hal devam eder mi? Etmez mi? Mesela suyun bulunmamış olduğu durumlarda kişinin teyemmüm alması ve teyemmümle namaz kılması. İcma ile sabittir değil mi? Su bulunmadığında teyemmüm alınır ve teyemmümle namaz kılınabilir. Ama kardeşler teyemmümle kişi abdest aldığında bu teyemmümle abdest nereye kadardır? Ondan sonrası hakkında ihtilaf var. Ondan sonrası hakkında ihtilaf var. Mesela kişi eğer teyemmüm almış ve namaza durmuşsa tam namaza durduğunda sular akmaya başladı.
Evdesiniz, sular akmaya başladı. Veya bir dışarıdasınız, dışarıda bir yerdesiniz, su yanınızdan gelmeye başladı. Veya dışarıda bir yerdesiniz, su satıcısı yanınızdan geçmeye başladı. Ama siz namaza durmuşsunuz. Bu durumda kişi burada ne yapmalı? Normalde istishabul hal, burada da delil olanlar diyorlar ki kişi teyemmüm almıştı. İcma ile sabittir ki kişinin teyemmüm alması suyun yerine geçer, normal abdesti yerine geçer. Dolayısıyla namazını bozmaz. Namazını bozmaz. İstishabul hal, halin devam etmesi gereği, hükmü gereğince bu adam namazını devam ettirir, namazı bozulmaz. İstishabul hal kaidesi burada uygulanır dediler. Ama Cumhur da dediler ki, Cumhur da şöyle söyledi, onlar dediler ki hayır, normalde teyemmüm olması tamam icmadır. İcma ile şey oluyor, biliniyor. Ama buradaki istishabul halin olması burada yani icma bunu devam ettirir anlamı çıkmaz burada. Yani teyemmümle abdest alınması, teyemmümle namaz kılınması, buradaki bunun icmayla bilinmesi istishabul hali de bizim için gerekli kılmaz. Bu hali devam ettirmeyi de bizim için gerekli kılmaz. Dolayısıyla bir kimse normalde teyemmüm almışsa neden dolayı teyemmüm almıştır? Suyun yokluğundan dolayı. Suyu bulduğu zaman namazdan önce veya namaz sırasında namazı batıl olur. Namazdan önce abdesti batıl olur. Namazdaysa namazı yani abdesti batıl olur. Aslında onun şey yapmasıdır. Namazı bırakır, suyla abdest alır ve tekrar namaz kılar. Bu da cumhurun görüşü. Cumhur da dediler ki bu durumda istishabul hal devam etmez. Bu durumda çünkü senin abdestin teyemmüm üzerine kaimdi. Ama sen ve teyemmümün için yaptığın su yoktu. Su ama şimdi su var. Şimdi su var. Peki namazı bitirdikten sonra istishabul hal devam eder mi gibi soracak olursak bu konuyla alakalı özel bir delil var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin döneminde iki tane adam su yoktu, teyemmüm aldılar, sonra namaz kıldılar. Sonra su buldular. Daha vakit çıkmadan su buldular. Biri dedi ki ben namazımı iade edeceğim. Biri dedi ki hayır ben kıldım, iade etmeyeceğim. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazı iki defa kılana dedi ki lekel ecru merrateyn. Senin için iki ecir vardı dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Diğeri için dedi tamam senin de başka bir şey yapman gerekmezdi gibi söyledi aleyhissalatü vesselam. Yani bunun için ayrı özel bir delil olduğundan dolayı kişi burada şey yapmaz. Namazı tekrardan sonra, namazı kıldıktan sonra su bulsa bile, vakit çıkmamış olsa bile namazını iade etmez. Çünkü bununla alakalı özel sarih bir delil var. Ama namazda suyu bulursa istishabul hal buraya kadar devam eder mi, devam etmez mi? İlim ehlinden bazıları dediler ki buraya kadar devam eder istishabul hal. Cumhur ise dediler ki devam etmez. Cumhurdan kastım burada Hanefilerdir, Hanbeliler ve Şafilerin bir kısmı. Onları kastediyorum özellikle. Allahu alem. Cumhurun genel tercihi namazda eğer su bulunursa kişinin şey yapmasıdır. İstishabul hali devam ettirmemesidir. Namaz abdest bozulur, dolayısıyla namaz da bozulmuş olur. Kişinin tekrardan abdest alması gerekir. Tamam.
Sonra kardeşler delaletul elfaz, lafızların delaleti bahsine geçiş yapıyor. Bu ayrı bir mesele. İnşallah buna bir sonraki dersimizde değiniriz. Allah azze ve celle nasip ederse. Tamam. Evet, ve sallallahu ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.